Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Turgay.
Aha
Bugün sizlerle rekabet gireceğiz.
Bombayı kur ve patlat.
Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda. Dinliyor o sonra konuşur. İbine konuş.
Heh.
Onda kanalını kartlarda ve açıklamada bulabilirsiniz.
Oğlum adamı vuramıyorum.
Önü bana salsanıza. Ya da salmayın, vazgeçtim.
Bombayı kur ve patlat.
Sesim geliyor mu? Alo. Ya ama ya yok böyle bir şey ya.
Kanka bloklama kanka ya.
Ben seni bloklamadım.
Al. Helal lan. Oğlum bunlar hep alttan çıkıyor lan.
<laughs> Sürpriz yumurta gibi birini öldüren biri çıkıyor.
Bu da alttır kesin. Aa bizim base. La bizim base.
Bizim base.
Ananı satayım.
Can yok ki, ölecek.
Turgay küfür etmeyecektim. <laughs>
Etmedim ki. Ananı satayım dedim.
Lan vur şunu vur. Öldü gitti. Gir.
Canı bir.
Zula kazandı.
Şu önden bir geçsem. Aa.
Bombayı kur ve patlat.
Bak şimdi. Geçtim. Aa, bloklamayın. Ya. Geçtim.
Bak. Ölecek şimdi bak.
Ya <laughs> oğlum gitmiyorum lan ben.
Lan adam rushladı. Lan. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Ben de bomba taktiği.
Ha tamir var bak.
Oğlum ya bizim base rushlamış ya. Niye bakmıyoruz? İki tane var bizim base. İki tane bizim base.
Buraya ben oyuncu muyum?
Ya oğlum.
Buraya biraz oynasana kanka. 0'a 3 ne?
Sonradan çıkıyorum kardeşim. İzle sen.
Bot olsa bir tane vurmuştu kanka şu an. Ya atacağım bombanı ya.
Böyle çarpılırsın.
Ya bu favoriyi bu yüzden sevmiyorum kanka vallahi ya.
Oğlum ben bir şey yapmıyorum ki ya.
Buradan çıkmak imkansız oğlum. Kapıdan nasıl çıkalım? Oy. Turay sen oynasan var ya rahat alırız.
SK atamayacak.
Bir de YouTuber olacak başımıza.
SK atamayacak. Ben bilerek oynamıyorum.
Hayır.
Bunu atacağım mı bir de YouTube'a?
Hı hı.
Oha al lan bu eli.
Ya kilimi çaldı o yüzden. Hep kill çalıyorlar ya.
Oğlum gitsene B'ye gitseydi keşke. Ha şimdi gidiyor.
Ben bunları da reklam yapacağım. Oğlum diğer maçta da adam aynı taktiği yaptı lan.
Bu Lenny. Aynı taktik derken.
O da oradan fake vermiş.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Aşağıda. Oğlum plant mı lan? Yok aşağı aşağı duydum.
Ya.
<laughs> Adam söyleyecek.
Bak çok ciddiyim, ben yapmadım.
Ben kapatıyorum.
Bak infoyu bağımlıyız var ya, Discord'da o verdi bana.
<laughs>
Infoyu o verdi, ben bir şey yapmadım.
İleri git.
Patlat.
<laughs>
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. O verdi infoyu.
Oğlum direkt bana sıçratıyor İbniye bak.
Ya oğlum. Abi eli sattım ya.
Ya şu adam şu vursana ya.
Ben vururum nerede?
Ha 0'a 5 ne oğlum, bu 0'a 5 ne?
Bir LTK atsam iki kişinin üstüne geçerim.
Bilgisayarın kasıyor desem kanka oynayamıyorum desen tamam diyeceğim.
Bir LTK atsam iki kişinin üstüne geçiyorum. <laughs>
At o zaman <laughs> hadi at.
Oğlum kill salıyorum size.
Bilgisayarın kötü desem kanka tamam diyeceğim. Lan vur.
Kıymetimi bilmiyorsunuz siz benim ya. Kill salıyorum ben size. Helal be.
Oğlum ikidir şu adam eli getiriyor ya.
Kill salıyorum ya ben size. Yani siz kill alın.
Bombayı kur ve
TP.
Bu alt nere diyor bu da ya.
Aa ben bir tane aldım.
Helal. <laughs> Alt alt. Kısa kısa kısa.
Abi.
Lan oğlum al şuraya, ikisini de almışsın ya. Ya. Oğlum niye gösteriyor? Bizim adam beklesene.
Bir kısa bir al. Gelmeyecek ki oğlum bu. Base'de oyalanıyor.
Oğlum B mer kısa de, B mer kısa de çabuk.
BMR kısa.
<laughs> Adam sana sövecek.
Ya.
Adam sana sövecek. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Adam sana sövecek.
Yine bağımlıyız verdi infoyu.
Oğlum yürü git, ben tanımıyorum seni ya. <laughs> Kalama. Bizim base var gene. Bizim base.
Bizim base, bizim base.
Oğlum niye tarıyorsun? Ha vurmuşsun, aferin. Bir tane ikisi geliyor önüne. Bir tane daha var burada.
Abi mouse takıl.
Oğlum orada orada orada. Canı yok onun canı yok.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Şunu oyna. <laughs> Helal. Git plante bomba at. Çabuk hadi ya. Ne bekliyorsun hala?
Aa, kill de çaldım.
Adam ölmüyor. Aman. Dinini. Bu mavi. Canı bir. Mavi.
Tamam ben 3 bile vururum.
Uy.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Gördün mü? Abinin işi biliyor. Karşı.
Alt var bir tane. Aa. Kanka siz ne yapıyorsunuz üçünüz?
Alt mı var? Nerede kapı var mı?
Adam A gir. Kanka siz çok saçma oynuyorsunuz, yemin ediyorum bak. Oğlum kısa rushlayan yok. Hiçbir şey yapan yok. Full pusuyorsunuz siz. Küldenceyle ben almasam bir gitti zaten bu maç. Rushlayan yok takım. O geçecek.
İki kişi. Gladio kazandı. Gladio kazandı.
Maç gitti ya zaten. Öylesine oynuyorum.
Tamam öylesine şey yapalım o zaman.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam.
Ben de onunu satayım.
Bir kişi kaldı.
Şuraya canımı söyleyeyim mi sana?
Öyle.
23.
Ben söyleyeyim mi? Bak bende can yok oğlum, adam gibi oynayın, satmayın.
Evet. Ya sal bırak ya. Öyle bitsin ama. Gitti zaten.
Alın maçı.
Oy girdi, hepsi giriyorlar. Hepsi girdi, hepsi girdi. 2 alt, 2 alt, 2 alt, ikisi de alt, ikisi de alt, ikisi de alt. Turgay, bir tanesinin canı bir.
İkisi de alt.
Vur onu da.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Gitti maç zaten ya.
Helal be.
Maç gitti zaten.
Uzatma.
Helal. Dur reklam da yapayım.
Roller değişiyor.
Yarın 11. Yarın sabah 11'de videoyu izlersiniz.
Bombayı kur ve patlat.
YouTube Turgay.
Gitti maç zaten ya.
Oğlum ben ne reklamcıyım ya. Beleş abone kasıyorum işte. Ne güzel değil mi?
Bizim bes yok. Turgay korku.
Alt alt alt.
Turgay ya.
Oğlum alt dedim.
Turgay ne yapıyor?
Ne yapıyorsun oğlum? Alt dedim sana bin kere.
Ben arkaya bakıyordum.
Bombayı kur ve patlat.
Vurdum birazcık. Plante de vurdum.
Alt yine vursaydın ya.
<laughs>
Ya gitti maç, yürü git ya. <chuckles>
Ölmeyin canım yok.
Girmeyin ya, sıkıntı yok ya. Yok yok. Çok iyi lan. Oh my god. Patlat bitsin. Ben vallahi patlatıyorum.
Patlatma Arda.
Vallahi dedim patlatacağım.
Patlatma, söverim Arda.
Bombayı kur ve patlat.
Patlatma. Patlatma. Patlatırsan yavşak.
<chuckles> Maç gitti zaten ya.
Abi girmeyin. Bence girmeyelim.
Ya girmeyince ne yapacağız anasını ya. Ben B'ye gidiyorum.
Bekleyem yarım saat. Gidiyorsunuz ölüyorsunuz abi ya.
İzle Antep'e.
<laughs> İzliyorum abi.
Sen şu smoke'u biliyor musun kardeşim?
Biliyorum abicim.
Nasıl lan? Şöyle mi?
Alafan'dan. <laughs>
<laughs>
Bizim adam çamaşırda lan, çamaşır girdi bizimki.
Lan!
Gladio kazandı.
Helal be geleceğin en sporcuları.
Turgay.
Efendim. Vurdum.
Helal. Nerede biliyorsunuz mu? Oğlum kısa yok, kısa değil, tamam. Oğlum gidip ölme, canlar iyi tamam.
Helal be.
Helal. <laughs> Bu maç gitti, patlat gitsin Turgay, boş ver.
Bomba bölgelerini koru.
Bu maç gitti oğlum, gitti gitti.
Oğlum düşünsene bir de video açık değilmiş.
Ne güzel oldu.
O kadar comeback at.
Ben küfür ettim, bu videoyu atma bence.
Keseceğim.
Başka video çekerim. Oğlum canına bir öldü. Kısa kısa alt geliyor, alt geliyor, Turgay alt geliyor. Helal. Helal. Oy.
Helal lan.
Asist oğlum 7 asist ne ibneler. Oğlum oğlum asist kralı deyip duruyor bana.
Helal be.
8 ne oğlum, oha.
Kanka Lenin 9 tane var.
Benim de 8 kardeşim. Çalmışsınız. Benim de 8 kardeşim. Çalmışsınız. Aa çıktı.
<laughs>
Ey ooo tam 3 kişiler artık.
Bu nasıl comeback'ti be? Kardeş oyuncak. Abi kardeş oyuncak değil mi?
Maç gitmişti oğlum, biz nasıl aldık?
Bir kişi kaldı.
Lan oğlum kapı A giriyor. Kapı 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 A. A kapı geldi gri. Kapıda pusuyor Turgay. Helal be. Nasıl kazandık maçı bak.
Helal be. Oğlum benim oyunculuğum sayesinde kazandık.
Ya yürü git. İyi bir şey ya.
Ben böyle e-sporcu olmasam kazanır mıydın sen? Arada ben sana videonun başında hoş geldin dedim mi?
Kazanırdım. Dedin ama ben bir şey demedim.
<laughs> Aferin kanka. Helal olsun. Böyle devam et. <laughs> Açalım.
<laughs> Chrome'dan 500 Chrome çıkarsa sana silah atacağım.
Tamam.
Çıkmadı. Fatih kasasından ZP çıkarsa sana bir silah atacağım.
Tamam.
Açtım kanka. 10.000 Zula parası ve sen ağla spreyi kazandı. <laughs>
Kanka ne at biliyor musun? Kanka onu atacaksın.
Param yok, param yok, cidden param yok.
Kanka 10 onu atmadan diye kapatmam.
Kapatma.
Kanka sözünün yerinde dur.
Şaka yaptım be.
Kanka MPT'nin 44 saati kalmış.
Tamam atayım ana. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
MPT'nin 44 saati kalmış. Bir MPT alayım.
Ha ya.
Hadi.
Tamam atıyor musun ama, tamam mı?
Tamam at. Bekliyorum hadi.
Attım. Hayırlı olsun kardeşim.
Kanka çok sağ ol vallahi ya.
<laughs>
Oğlum harbiden 44 saat kalmış. Teşekkürler ya. Adamın dibisin sen. Adamın dibisin ya.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Beğenmeyin arkadaşlar ya, hak etmiyor bu çocuk.
Hoşçakalın, bay bay. Arda'nın da kanalı açıklamalarda da var.
Turgay.
Neydi o? Söyleyemedim lan. Sağ üstte i butonunda da var. Oradan da abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.
Atma oğlum bu videoyu. Atma atma atma.
Kanka bir sus. Kapanışı yapamıyorum.
Ya atma kanka.
Biz kapanışı yapamıyorum kanka.
Atma ya. Atma oğlum ya.
Kanka sus. 2 dakika sus. Kapanış yapayım, ondan sonra söyle.
Kanka bu videoyu atma lütfen, başka çek ya.
Hayır. Evet arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay.
Ya.